Güney Afrika Cumhuriyeti ya da ülkemizde daha yaygın kullanımı ile Güney Afrika. Adından da anlaşılacağı gibi Afrika kıtasının güneyinde yer alan büyük bir ülke. Güney Afrika ülkesinin komşuları Swaziland, Mozambik, Zimbabwe, Botswana ve Namibya. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin 3 tane başkenti vardır. Yürütme alanında başkent Pretoria, yargı alanında başkenti Bloemfontein, yasama alanında başkenti ise Cape Town'dur. Yüz ölçümü bakımından dünyanın en büyük 25. ülkesi olan Güney Afrika'nın yüz ölçümü 1 milyon 221 bin kilometre karedir. Bir önünde Mali, bir arkasında Kolombiya yer alır. Güney Afrika 226 milyar dolarlık yurt içi hasılasıyla dünyanın en büyük 39. ekonomisidir. Bir önünde Pakistan, bir arkasında İrlanda yer alır. Güney Afrika Cumhuriyeti 58 milyonu geçen nüfusuyla dünyanın en kalabalık 24. ülkesidir. Bir önünde İtalya, bir arkasında Tanzanya yer alır. Kişi başına düşen parada 6000 dolarla Güney Afrika 86. sırada yer alır. Bir önünde Kolombiya, bir arkasında Ekvador vardır. Ülkenin en büyük şehri 4 milyon 400 binlik nüfusuyla Johannesburg'dur. Bunlar dışında önemli şehirleri ise şöyledir: Durban, Germiston, Port Elizabeth ve East London. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin 11 tane resmi dili vardır. Bunlardan 2 tanesi İngilizce ve Afrikanca'dır. Bunlar en yaygın olanlarıdır. Bu Güney Afrika'nın bayrağı. Halkın %80'i Hristiyan inancına sahiptir. Güney Afrika Cumhuriyeti Britanya İmparatorluğu'nun himayesi altında kalmıştır. Güney Afrika, Afrika kıtasının en büyük et üreticisidir. Güney Afrika Cumhuriyeti'nin sınırları içinde yer alan Table Mountain dünyanın en eski dağlarından biridir. Sadece Güney Afrika'nın Table Dağı'nda İngiltere, Galler, İrlanda ve İskoçya'dan daha fazla çiçek türü vardır. Dünyanın en lüks treni olan Rovos Rail Güney Afrika'dadır. Güney Yarımküre'de üstlenilen en büyük bina projesi Güney Afrika'da yer almaktadır. Adı Kayıp Şehir Sarayı'dır.
Ayrıca Güney Afrika Cumhuriyeti Afrika kıtasının en çok turist alan ilk üç ülkesinden biridir. Afrika şartlarına göre zengin sayılabilecek bir ülkedir. Evet, videomuz burada bitti. Videoyu beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.